Selamlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlere Loki'nin en güçlü 10 formunu sıralayacağım. Sıralamayı çizgi roman kaynaklı yaptığım için olası bir spoiler durumunda mesuliyet kabul etmiyorum. Sıralamayı da kendime göre yapacağım. Eğer bir yanlışım olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videodaki Loki karakterlerini araştırırken biraz zorlandım diyebilirim. Birçoğunu muhtemelen duymadınız ve ben de sizlere bu duyulmayan Loki'lerin kim olduklarını ve yeteneklerinin nasıl olduğunu anlatacağım. Ve videoda göstereceğim görsellerin telif hakkı Marvel'a aittir. Çağrı abime de buradan selam çaktığıma göre video giriş kısmına geçebiliriz. Aşağıda zaman çubuğundan merak ettiğiniz bölümlere geçiş yapabilirsiniz. Videoya başlamadan önce eğer bu kanalda yeniyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanala abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve bu tarz içeriklerden anlık bildirim almak için de bildirimleri açabilirsiniz. Hadi videoya başlayabiliriz. Tekrardan bahsetmek istiyorum. Bu liste kendime göre yaptığım bir liste. Atladığım birkaç Loki versiyonu olabilir. Ama en güçlü Loki versiyonları şimdilik bunlar. 10. Trials of Loki. 10. sırada Trials of Loki yer alıyor. Peki kim bu Trials of Loki? Sizlere ondan bahsedeyim. Kendisi normal bildiğimiz Loki'nin hali. Midgard'ın yani dünyanın ücra bir köşesinde sıradan bir hayatı var kendisinin. Hatta sıradanlıktan çok öte diyelim biz buna. Kendisi resmen Robinson Crusoe hayatı yaşıyor. Balık tutuyor, balık yiyor, kendine tuzak hazırlıyor. Ama tuzak hazırladığı esnada aklına ağzının dikildiği ve aşağılandığı bir sahne geliyor. Ama balık avlamaya devam ediyor. Robinson Crusoe hayatı yaşayan bu Loki'nin tek eksiği Cuma derken iki tane kurt geliyor yanına. Geri ve Freki. All Fathers kurtmuş bunlar. Loki'ye eğer bu kurtlar saldırırsa kuş ya da balık olup kaçarmış. Ancak kurtlar saldırmadan uzaklaşıyor ve lanetli Loki ateşin başında oturuyor. Derken Thor geliyor ve Loki'ye bütün Asgard seni arıyor diyor. Ardından sahne bizleri Loki, Baldur, Thor ve Sif dörtlüsünün olduğu Asgard'ın kırlarına götürüyor. Bu sahnede Loki'nin Sif'e bakarak güzel sarı saçlar dediğini ve gece olunca Sif'in yanına gidip bıçak çektiğini görüyoruz. Ertesi gün Loki'nin Sif'in saçını kestiğini, Thor'un bağırış çağırış ile Odin'in huzuruna geldiğinde öğreniyoruz. Loki ise bunların bir şaka olduğunu söylese de Thor onu sürgün ediyor. Loki de kendisini affettirmek için iki tane mağara cücesi olan Brook ve Bitri'nin yanına gidiyor ve hediyeler yaptırıp Asgard'a geri dönüyor. Ancak bu iki cüceye borçlanıyor. Asgard'a dönüp herkese hediyesini verirken bu hediyeler Odin'in mızrağı, Sif'in tekrardan saçı, Baldur'un savaş trompeti gibi diye gidiyor. Mjolnir ise Loki'nin borcu. Nasıl derseniz Loki bu hediyelerden daha üstün bir şey olamaz diye bu iki cüceyle iddiaya giriyor. Ama iki cüce biz bir şey yapacağız ve bu yaptığımız her şeyden daha üstün olacak diyor. Loki de kafamın üzerine bahse girerim, yapamazsınız. Basbayağı kafasının üzerine bahse giriyor. Ardından cüceler Mjolnir'i yapıyor Ve Loki büyüleniyor. Bu yüzden de Mjolnir Loki'nin borcu. Eğer Mjolnir'i kimse sevmezse bu iki cüce Loki'nin kafasını rahat bırakacak. Ancak Odin Mjolnir'in ne kadar güzel bir silah olduğunu söylüyor ve onu istiyor. Ama Loki hem vermek istemiyor hem de kafasını kaybetmek istemiyor. Cüce o esnada olaya girerek bu bizi kandırdı. Kafasını eğer Mjolnir'i birileri beğenirse bize kurban edecekti diyor. Ancak kurnazlık tanrısı olan Loki bir şeyler söylüyor ve herkes haklılık payı veriyor. Cüce de son çare olarak Thor'a başvuruyor ve Loki'nin bu yaptığının herkesin aklını karıştırdığını söylüyor. Ve Thor haklısın diyerek Loki'nin üzerine Brook ile çullanıyor ve Loki'nin ağzını dikiyorlar. Mjolnir de Thor'a kalıyor. Kendisi hepimizin bildiği gibi yıldırımın tanrısı oluyor. Hikayenin diğer kısımlarını anlatmayacağım. Eğer istek gelirse bu hikayenin tamamını uzun videoda anlatırım. Şimdi önemli kısımlara geçelim. Loki birçok defa Asgard tanrılarını, babasını, abisini ve annesini kandırıyor ve Ragnarok'un gelişine sebebiyet verecekken Thor ile büyük bir savaşa giriyorlar. Ancak Thor Loki'yi mağlup ediyor. Buradaki Loki'yi güçlü kılan yaptığı sahtekarlık ve gösterişler. Tam bir kurnaz tanrısı olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden bu listeye koymak istedim. Hikayenin tamamını dinlemek istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. 9. Kid Loki. Bu Loki, Loki dizisinde gördüğümüz Kid Loki'den bağımsız. Siege of Asgard olaylarından sonra ortaya çıkıyor. Siege of Asgard olayı da Sentry'nin kötü formu olan Void'in Asgard'ı yok etmesiyle son buluyor. Ve Loki Thor'un kollarında ölürken son sözlerini söylüyor. Özür dilerim kardeşim. Ve Loki kalıcı olarak ölüyor. Ancak ölümü herkesi ciddi yasa boğuyor. Ve Thor Loki'yi aramak umuduyla yola çıkıyor. Paris'e geldiğinde Loki'nin küçüklüğüyle aynı benzerliğe sahip biriyle karşılaşıyor. Bu kişinin ismi de Seruç. Seruç Fransızca bir kelime ve İngilizce'de lock anlamına geliyor. Yani kilit. İngilizce'deki Loki ile benzer bir kelimeye sahip. Meğersem Loki ölmeden önce Hela'yı manipüle etmiş ve ismini cehennemin kitabından silmiş. Eğer bir durum olursa tekrardan reenkarne olabilmesi için. Neyse, bu Loki'nin hafızası yetişkin Loki'nin hafızası değilmiş. Yani ondaki anılara falan hatırlamıyormuş. Yeni bir kişilik olarak reenkarne olmuş. Thor da Kid Loki tekrardan Asgard'a götüreceği esnada eski güçlerini ve kimliğinin bir kısmını geri getiriyor. Asgard'a geldiğinde Odin dahil olmak üzere herkes Loki'yi zorbalıyor. Ama Thor onun eski Loki olmadığını anlatmaya çalışıyor. Hatta Iron Man bile Loki'yi öldürmeye çalışıyor. Neyse, zaman geçiyor ve Loki Asgard'ı Galactus'tan kurtarmada Thor'a yardım ediyor. World Heart'ı Loki Galactus'tan saklıyor ve bu şekilde hem Asgard'ı hem de dünyayı kurtarmış oluyor. Kid Loki bir gün kendi gelecek Eko'su ile karşılaşıyor. Yani kötü Loki ile. Bu Eko Kid Loki'ye ne kadar yardım etmek istese de Kid Loki istemiyor ve onun yardımını reddediyor. Kid Loki ilerleyen zamanlarda Surtur'u bile öldürüyor. Nasıl öldürüyor derseniz Surtur Kid Loki'yi yiyor ve Kid Loki Twilight Sword ile onu içten yararak yok ediyor. Aynı zamanda Kid Loki Thor'un ölümüne de sebep oluyor. Her ne kadar doğrudan Thor'u öldürmese de ölümüne sebebiyet veriyor. Kid Loki Asgardians of the Galaxy'nin bir üyesi olarak da karşımıza çıkıyor. Kendisi Wiccan yani Billy Maximoff'un güçlerini elde ediyor ve Young Avengers'a katılıyor. Kendisi bir önceki reenkarnasyonda bir tık daha düşük seviyede. Bu yüzden kendisini 9. sıraya koymak istedim. Bu hikayenin de detayını dinlemek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. 8. Klasik Loki. Şimdi gelelim Loki'nin orijinal karakterine, yani Klasik Loki'ye. Kendisini diziden bağımsız olarak ele alacağım. Yani çizgi romanlarda göründüğü kadarıyla ele alacağım. Bu versiyonu Kid Loki'den biraz daha güçlü desek yanlış söylemiş olmayız. Hepimiz bu Loki'yi biliyoruz. Normal Loki işte. Şimdi gelin kısaca kim olduğuna değineyim. Norse tanrılarının lideri Odin, kötü buz devlerini öldürdükten sonra aralarında insan boyutlarında bir bebek sakladıklarını keşfetti. Odin çocuğu tanrıların yurdu Asgard'a geri götürdü ve Loki adı altında onu evlatlık aldı. Çocuk yetenekli bir büyücü, şekil değiştirebilen bir varlık ve Asgard'ın en sadık savunucularından biri olarak büyüyor. Büyüleriyle kardeşi Thor'un aklını ara sıra karıştırıyor. Kör tanrı Hoder'i büyüleyerek kardeşi yenilmez Baldur'un ölümüne sebep oluyor. Eğer Thor ölürse Asgard'ın sevgisini kazanacak ve taht onun olacaktı. Thor'un Asgard'dan ayrılıp dünyanın bekçisi olmasını fırsat bilerek babasının ölümüne sebep olmuştur. Trials Loki'den farklı olarak kendisinin ölümü çok daha farklı şekilde oluyor. Bu yüzden onu 8. sıraya koymak istedim. 7. Lady Loki. Loki'nin bu versiyonu yine hinlik, hainlik, fesatlık peşinde. Kendisini neden diğerlerinden üste koydum ilerleyen safhalarda açıklayacağım. Bu Loki'yi bizler A-Force çizgi roman serisinde görüyoruz. Burası Arcadia, yani Battle World olarak geçiyor. Ve Lady Loki'nin amacı ise Arcadia'nın tahtını Doom'dan alıp tahta oturmak. Kendisi She-Hulk'ı başka bir evrene portal ile postalıyor. Ve bu evrende She-Hulk kadın Thor'lara karşı savaşıyor. Ancak tekrardan Arcadia'ya döndüğünde aralarında bir hain olduğunu A-Force'a söylüyor. Tam bu esnada Loki'nin manipülasyonlarına yenik düşmüş kadın Thor'lardan biri Medusa'yı öldürüyor. Bu arada Lady Loki America Chavez'i seviyor. Ancak taht sevgisi onun sevgisinden daha üstün geliyor. Lady Loki'nin asıl amacını kadın Thor'lar soruyor ve bu sahnede Lady Loki'nin amacını öğrenmiş oluyoruz. Ve bu Thor'lar Lady Loki'ye biat etmiş durumdalar. Onun Arcadia'nın yeni kraliçesi olacağına inanıyorlar. Sonrasında bizler A-Force ve Loki'nin dövüşüne şahit oluyoruz. Burada Lady Loki She-Hulk'ı tam mağlup edecekken America Chavez araya giriyor ve Lady Loki duygusal olarak bir anlığına duruyor. America Chavez ve A-Force Lady Loki'yi zapt ediyor. Yani America Chavez gelmese Lady Loki She-Hulk'ı yılanlar ile öldürtecekti. Sonra kadın Thor'ların bile Lady Loki'ye karşı olduğunu görüyoruz. Ve Lady Loki'nin burada ciddi ve gerçek gücünü görüyoruz. Kendisi Arcadia benim olmazsa kimsenin olamaz dedikten sonra Arcadia'nın kalkanını kırıyor ve içeriye milyonlarca zombinin girmesine sebebiyet veriyor. Potansiyeli aşırı yüksek olan bir karakter. 6. Prime Loki. Kendisi normal Loki olmanın yanı sıra daha da güçlenmiş büyüye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Uzun yıllar sonra Kral Thor'un yükselişi ve Midgard'a hükmettiği sırada Loki yeni Asgard'ın baş danışmanı ve başbakanı olmuştu. Sonunda Doctor Strange'in mistik eşyalarını da elde etmiş oldu. Bu Loki hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Gücüne gelecek olursak kendisinde Sorcerer Supreme olan Doctor Strange'in pelerini ve Agamotto'nun gözü var. Bunları kullanmayı biliyor. Bu da onu yüksek sıralara koymamı sağlıyor. 5. King Loki. Loki'nin bu versiyonu klasik Loki ve Prime Loki gibi düşünün. Ancak ondan daha güçlü büyüye, zekaya, tecrübeye ve manipülasyona sahip biri olarak düşünün. Loki'nin bu formu söyleyeceğim bir sonraki formu ile bağlantılı. O yüzden bundan sonra hemen diğer formundan bahsettim. Yıllarca süren araştırmadan sonra kara büyüde usta olmuş kendisi. Bazı Asgardlıları Hogun ve Lady Sif gibi kolayca buharlaştırmış. Güçleri normal Asgardlıların yanında çok daha güçlü olarak yer alıyor. Çünkü güçlerini yükseltebilme gibi bir yeteneği elde etmiş. Ayrıca zamanda yolculuk yapabilme gibi bir yeteneği de elde etmiştir. Nekromansi konusunda uzmanlaşmıştır. Yani ölüleri diriltebilme konusunda. Burada hikaye kesiliyor ve bir sonraki Loki formuna geçiş yapıyor. Dediğim gibi ikisi bağlantılı. 4. Loki the Necrogod. Loki'nin bu formu bir önceki formdaki özelliklerinin aynısını taşıyor. Ancak buna ek olarak kendisinde Necrosword var. Loki the Necrogod Old Father Thor ile aynı evreni paylaşmaktadır. Yani onun evreninden gelmektedir. All Black the Necrosword Galactus tarafından Ego the Living Planet'ten çalındıktan sonra Loki All Black Necrosword ile birleşerek Loki the Necrogod formunu alıyor. Ego'yu kandırıyor ve Necrosword ile onun içinden geçiyor. Ego'yu öldürdükten sonra Loki the Necrogod Old King Thor'u öldürmek için yola koyuluyor. Kardeşini bulduğunda aralarında büyük bir savaş başlıyor. Aralarındaki bu savaş o kadar büyük ve yıkıcı ki Asgard'ı yerle bir ediyor. Güneşi söndürüyor. Loki the Necrogod ile Old King Thor o kadar güzel kapışıyor ki başka dünyalara doğru uçarak ve o dünyaları yıkıp geçerek savaşıyorlar. Ardından Loki the Necrogod tam Old King Thor'u öldürecekken God Butcher arkasından Necrosword ile saldırıyor ve Loki'yi yere seriyor. Bu da Loki'nin Loki the Necrogod olması ile ilgili hikayesiydi ve gücünün nasıl olduğuydu. 3. Superior Loki. Kendisine Superior Loki ismini ben verdim. Çünkü kendisine başka şekilde hitap edilmiyor. Yani aratıp bulmakta zorlanabilirsiniz. Bu Loki versiyonu hakkında pek bir bilgiye sahip değiliz. Ancak kendisi Infinity Wars çizgi roman serisinin birinci sayısında ortaya çıkıyor. Loki canını sıkan şeyi aramak için Flova ile yolculuğa çıkıyor. Loki nasıl öldüğüne dair soruları ararken Flova onu Quarry of Creation'a götürüyor. Burası zamanda ve evrenden bağımsız bir yer. Loki'ye burada cevabını alacaksın diyor. Bu Quarry of Creation başında bekleyen 3 tane kadın büyücü var. Loki cevap aramak için gemiden iniyor ve selam veriyor. Ancak 3 büyücü Loki'ye dönerek sessizlik, sonsuzluğun sonu burada diyor. Ardından Quarry of Creation'dan birinin fırladığını ve Odin'in kanı aşkına dediğini duyuyoruz. Buradan fırlayan kişi Superior Loki'nin ta kendisi. Nerede olduğunu sorguluyor ve başka bir gerçekliğe fırladığını anlıyor. Bu Loki'yi dikkatli incelersek Mjolnir'e layık olduğunu ve altı taşın hakim olduğunu görebiliyoruz. Kendisinin Mjolnir'e layık olmasını geçtik, altı taşı da gayet güzel bir şekilde kullanabildiğini öğreniyoruz. Ancak bu evrende kendisi altı taşı kullanamıyor. Sebebi ise muhtemelen bu evrenin altı taşının farklı olması. Loki'ye dönerek hani senin sonsuzluk taşların ve Mjolnir'in nerede diyor. Bu halinle Requiem ve Devandra'ya karşı hiçbir şansın yok diyor. Ardından kendisi bu evren daha kıyamete ulaşmamış diyor. Ve Loki'ye bol şans diliyor. Bizim Loki de belki de ben bu evreni kıyametten kurtaracağım diyor. Superior Loki bir şekilde kendi evrenine tekrardan dönmem gerek dedikten sonra bizim Loki'nin en azından çekici nasıl kaldırmaya layık olduğunu bana söyle diyor. Superior Loki de gülerek bu evrende demek ki kaldırmaya layık olmayan numaracı Loki ha diyor. Ardından Superior Loki'nin birisi tarafından çekildiğini görüyoruz ve çeken kişinin Soul Eater olduğunu görüyoruz. Birçok kahramanın da bu canavara karşı savaştığını görebiliriz. Superior Loki'nin ölümünün Requiem tarafından olduğunu ilerleyen sayılarda görüyoruz. Kendisi hakkında bilgimiz bu kadarla sınırlı. Başka bir bilgiye şimdilik sahip değiliz. Bu hikayenin tamamını isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. İkinci, Avenger Prime Loki. Avenger Prime Loki, Loki'nin pişmanlık dolu bir formudur. Bir önceki Loki formunda bahsettiğim Quarry of Creation ya da God of Quarry'de Multiverse Avengers'ı yöneten kişidir. Bir zamanlar ona hizmet eden birçok Deadlock olmasına rağmen neredeyse hepsi öldürülmüştür. Merkezi Avengers Mountain'dir ancak önceden Avengers Tower'da yer alıyormuş. Loki'nin bu formu diğerlerinden farklı olarak abisi Thor'un daha çocukken ölmesiyle başlıyor. Bu da Asgard'ın tek varisi olarak Loki'nin omuzlarında kalıyor. Ve Loki babasından sonra Asgard'ı yönetecek yeni hükümdar oluyor. Kendini yalnız hissettikçe aklına bir çözüm geliyor. Diğer Loki'ler ile konuşup bu yalnızlığına bir çare bulmak istiyor. Ancak onların hepsinin birer ezik ve Avengers tarafından yenilen kişiler olarak görüyor. Bütün paralel evrenlerde Loki, Avengers'ın toplanmasına sebebiyet veriyordu. Kendi evrene dönüp Avengers'ın toplanmasına engel oluyor. Bu da onu kozmik düzeyde tehdidini içerdiği yeni soruna doğuruyor. Loki'nin büyülü gücü evrendeki bütün canlıları ortadan silip süpürüyor. Yani sonsuzluk taşı olmadan bu kadar yüksek güce sahip birisinin yeri ikinci sıra olmalı diye düşünüyorum. Bu kadar yalnızlığa dayanamayan Loki intihara kalkışıyor ve God of Quarry'de uyanıyor. Orada sonu için dua ediyor. Ama Quarry ona farklı multiverse'lardan farklı Avenger'ları getiriyor ve Loki amacını anlıyor. Bütün Avenger'ları kendisi topluyor ve God of Quarry'nin orada Avengers Tower'ına koğuşlandırıyor. God of Quarry'nin gücünü herkes istiyordu. Bu yüzden Supreme Doom ve Doctor Doom varyantlarından oluşan ve Dev Mephisto'dan oluşan büyük bir ordu Avengers Tower'a saldırıyor. Diğer evrenlerden gelen Avengers ve Avenger Prime Loki bu saldırıyı geri püskürtüyor. Avenger Prime Loki'nin ne kadar güçlü olduğunu sizlere şöyle anlatayım. Kendisi Galactus'u yenmiş birisi. Sonsuzluk eldiveni taşıyan Thanos'u yendi. Mephisto'nun ve Doctor Doom'un varyantlarını rahat yenmiş birisi. Kozmik küp taşıyan Red Skull'ı yeniyor. Yani kendisi aşırı OP bir Loki formu. Bu arada kafasında da Eye of Agamotto'yu taşıyor. 1. House of Ideas Loki ya da God of Stories Loki. Şimdi gelelim Loki'nin en güçlü formuna. Loki'nin bu formu aslında Kid Loki'nin olaylarından sonra gelişiyor. Yani Kid Loki'nin çok daha gelişmiş versiyonu diyebiliriz. Olay sırası aynı Kid Loki'deki gibi devam ediyor. Oraları özet geçmeyeceğim. Çünkü Kid Loki kısmında anlatmıştım. Loki'nin nasıl God of Stories Loki olduğunu anlatacağım. Kid Loki kısmında paylaşmadığım bir olayda Kid Loki tekrardan Ekosu ile yüzleşmeye gidiyor ve onunla bir bütün olmak istiyor. Ancak bu bütünlüğü Kid Loki'nin hafızasını siliyor ve normal Loki geri dönüyor. Loki de Kid Loki'yi öldürdüğü için büyük bir hüzün ve pişmanlık duyuyor. Loki'nin God of Stories Loki olma yolundaki olayı şu şekilde. Thor Loki'ye bir kitap veriyor ve bu kitap Loki'nin daha düzgün olabilmesi için yazılan bir kitapmış. Yani Loki önceki zamanda yaptıkları her şeyden arınması gerekiyormuş. Ardından Loki Eternity'nin çocukları olan Now and Then ile karşılaşıyor. Bunlar Loki'nin kalbinden geçenlerin ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar ve nasıl bir hayat istediğini öğrenmeye çalışıyorlar. Loki'yi alıp House of Ideas adında bir yere götürüyorlar. Burada kahramanların ve diğer herkesin kitapları oluşturulmuştur. Loki'nin de amacı buraya daha fazla kahraman eklemek ve bunun için Eternity'nin çocuklarıyla anlaşıyor. Ve onlar da Loki'ye yeni kahramanlar yazarken o yazılan şeylerin gerçeğe dönüşebilme yeteneğini veriyorlar. Ve Loki artık God of Stories Loki formuna burada ulaşmış oluyor. Loki'nin bu gücü Loki'nin yazdığı her şeyin paralel evrenler dahil değişmesine sebebiyet veriyor. Ancak neden Loki zamanın tanrısı oldu videosunda da bahsettiğim gibi özgür iradeye karışamıyor kendisi. Sadece olayların gidişatına yön verebiliyor. Mesela Wolverine'i adamantiumdan değil de vibranium'dan yapabilir. Ya da bütün güçlü kozmik varlıkları Galactus gibi köpeği yapabilir. Ama sonrasına karışamaz. Yani sonradan ne olacağına. Yine de bu onu çok güçlü bir varlık kılıyor. God of Stories Loki'nin tamamını sizlere anlatmak istiyorum. Bu yüzden daha fazla derine inmek istemiyorum. Sadece temel şeyleri sizlere söylemiş oldum. Bu hikayenin tamamını anlatacağım ilerleyen videolarda. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Video biraz fazla uzun oldu ama umarım sizi tatmin etmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı ve anlık bildirim almak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yarın saat 17.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gününüz güzel geçsin.